Evet, iyi akşamlar Giray Bey.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sizler?
Teşekkürler. Harika bir ödül töreni Galatasaray Üniversitesi'nin.
Evet, evet. Aynen.
Prens dizisi de ödül alacak en iyi dijital içerik.
Sağ olsunlar.
Neler söyleyeceksiniz?
E, çok mutluyuz. E, hepimiz için, bütün ekip adına konuşuyorum. Bir işi yapmanın en güzel tarafı günün sonunda böyle genç insanlar tarafından beğenilmek. Bunun da böyle ödülle taçlandırılması bizi çok mutlu ediyor. E, ben bir Galatasaraylı olarak zaten bu akşam burada olmaktan çok mutluyum.
Peki bu işin buraya, buralara kadar geleceğini tahmin ediyor muydunuz? Bütün ödülleri çünkü sildiniz süpürdünüz diyebiliriz. Üniversitelerden, bütün ödül törenlerinden hiç boş geçmiyor diyebiliriz Prens.
Evet, evet hepsine de yetişemiyoruz. Çok sağ olsunlar. Gerçekten çocuklar çok seviyorlar bizim dizimizi, gençler, arkadaşlarımız. Ee, biz iyi bir yere gideceğini düşünüyorduk ama bu kadar seveni olacağını düşünmüyorsunuz bir işi yaparken. Ama olduğunda gördüğünüzde de çok mutlu oluyorsunuz. Şu an o mutluluğu yaşıyoruz yani.
Harika. Filmi de soralım, Ezgi Hanım'la olan filmi. E, yayına girdi. Nasıl tepkiler aldınız?
Evet, vallahi çok sevmiş insanlar. Çok e, ne yapmak istediysek senaryoda, insanlara ne ulaştırmak istediysek hepsini ulaştırmışız. Hem gülmüşler hem eğlenmişler, ailelerine sıkı sıkı sarılmışlar. Hem sonunda biraz ağlamışlar. Yani bir filmde olması gereken ne varsa bizim istediğimiz başarmışız, onlar da almışlar. Çok mutlu olduk.
Sizin İbrahim Selim'de olan e, at, şey atışmanızı Ezgi Hanım da hemen bir atıfta da bulundu. İzlediniz mi onu da?
Evet evet. Yani ben İbrahim Bey'den e, Ezgi'nin katılacağı program bir şey beklerdim, bana ulaşmadılar ya da arada ulaşamadı bilmiyorum. Ama bir karşılığı vermek isterim çünkü Ezgi'nin jesti çok tatlıydı benim katıldığım programda. Daha çok katılırız programlara, niceleri yaparız.
İnşallah diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Diyelim.
Bu çok güzel bir e, fırsat hepimiz için, gençlerle buluşmak için. Bu yoğun çalışma temposunda çok fırsatımız olmuyor buna. O yüzden de böyle organizasyonlar olduğunda mümkün olduğunca katılmaya çalışıyoruz. O yüzden Galatasaray Üniversitesi'nde olmak bu akşam bizim için çok güzel. Harika bir gece oldu.
Çok